ıstıraptır yiğidim, azımız hicrandır. Mirasımız mahkumdur, mahsundur, perişandır. Gene yeese düşme yiğidim, imtihandır. Filizlenen her ölüm, mazlumların nişandır. Ne gönüllerde sevinç, ruhlarda beyaz kaldı. Ufka bir bak, ilerle, inkılaba az kaldı. Ülkemden hatırıma hep sefiller geliyor. Bin yüzlü evreheler, Karafiller geliyor. Şimdi devran değişti. Ebabiller geliyor. İbrahim bahçesinden taze güller geliyor. Alemde duyulacak kutlu bir avaz kaldı. Ufka bir bak yiğidim. İnkılaba az kaldı. Çöküyor sırtımızda yükselen vahşi duvar. Heykeller yıkılıyor. Dökülüyor mumyalar. Toprağın sinesinde umut var, heyecan var. Okşadığın her kökten fışkırıyor bir bahar. Buzlar çözüldü. Kıştan kuru bir ayaz kaldı. Ufka bir bak yedim, inkıda az kaldı. Gözlerin ayet ayet büyüyen bir bebektir. Ellerin sokaklarda uçuşan kelebektir. Sana rehberlik eden ne cindir ne melektir. O bir insani ı kamil, mücella bir dilektir. Ondan bize ebedi sürecek bir has kaldı. Ufka bir bak yedim, inkıda az kaldı. Bulanık akan sular durulacak yeniden, gökyüzüne direkler vurulacak yeniden, saadet menziline varılacak yeniden, çağlar üstü bir nizam kurulacak yeniden. Cehaletin elinde lanetli bir saz kaldı, ufka bir bak yiğidim, inkılaba az kaldı. Bu kan kokan coğrafya, bu çığlıklar senindir, bu gözü yaşlı tarih, hıçkırıklar senindir. Yeryüzünde çiğnenen bütün haklar senindir Prangalı hükümler, aydınlıklar senindir Yıllardır uygarlıktan sana hep enkaz kaldı Ufka bir bak yiğidim, inkılabı az kaldı Tasalanma yiğidim, zaman bizden yanadır Külümüzden yükselen duman bizden yanadır Son durak, son ilahi ferman bizden yanadır Dünya düşman olsa da iman bizden yanadır. Kapılar açacak coşkun bin yaz kaldı. Ufka bir vak yiğidim, inkılaba az kaldı. Mahsenlerde beklemek ziyan artık yiğidim. Fecri sadık vaktidir, uyan artık yiğidim. Ateşlere girsen de dayan artık yiğidim. Hakikate dönüyor rüyan artık yiğidim. Zalimler için karar verildi infaz kaldı. Ufka bir bak ilerle, benim kıdabı az kaldı.